Arkadaşlar herkese merhabalar. Özal Durdu yeni bir videomuzda daha karşınızdayız. YouTube'dan videolar seyrederken bu lityum pillerle ilgili zaten çoktan araştırma yapıyorum. Benim kendimde de şu anda lityum piller var. Bataryadan lityum batarya var arkadaşlar elimde. 36 volt 5 amperlik bu liyon batarya. Hatta bu benim şarjlı matkabımın bataryası. Bir adet de arkadaşlar şurada. Şimdi bugün videoları seyrederken aklıma takıldı. Ya dedim ki ben de bu lityum pillerle ilgili zaten çoktan da araştırma yapıyorum. Hatta bataryalar, aküler aklıma yatan birçok proje var. Ama biraz lityum piller pahalı olduğu için bu sebepten dolayı elimde de zaten arkadaşlar şöyle 12 volt 200 wattlık bir şeyden almış olduğum, bir marketten almış olduğum bir inverter var arkadaşlar. Şu an bu boşta. Buranın da normalde araç için bir tane kablo var. Araç çakmaklığına takılabilir. Fakat ben onu iptal ettim. Onun yerine bir soket, bu dip tarafına bir tane soket, bir tane de şu taraftan soket girişi koydum. Bu şekilde yanımızda istediğimiz gibi gönül rahatlığıyla gezdirebiliriz. Şimdi arkadaşlar lityum bataryanın özelliği nedir? Lityum bataryalar kolay kolay bitmeyen şeylerdir. Kolay kolay bitmiyor bu bataryalar. Özellikle de bu lityum piller. Şimdi bu kuru tip aküleri elimde var zaten, her zaman gösteriyorum. Bunlar üretimleri falan vesaire, şunları bunlar var ama bunlar pek bir alta yaramıyor. Bu da benim 12 volt 32 amperlik jel akü, o da çok sağlam, çok kaliteli. Lakin ağır ağır olduğu için pek bir halt bir şey yapamıyoruz. Benim taşınabilir güç kaynağım var arkadaşlar. Geçen bir tane demiştik akü makü aldık. 250 lira verdik. Şu Volta'nın aküsünden aldık. 2018'de üretilmiş bu. Şimdi burada da arkadaşlar bir adet UPS'miz var. Ona şu anda aküyü bağlayıp şuradan bir tane 220 volt fiş aldığımız andan itibaren bu UPS'yi de kullanabiliriz her türlü. Ama şimdi benim yapmak istediğim şu bataryayı kullanmak veyahut da şu bataryalardan birini kullanmak istiyorum ama matkaba da kıyamıyorum. Aklımda olan bir projeyi gerçekleştirmek istiyorum. Şunun içini söküp veyahut da hiç sökmeden Veyahut da arkadaşlar hiç sökmeden bunu bir tane kutunun içerisine invertörle beraber koyacağım. Yanımda küçük taşınabilir güç kaynağı haline getirmek istiyorum. Acil durumlarda kullanmak amaçlı. Bakın şu anda radyo bağlı. Telif hakkı yememek için arkadaşlar fazla açmıyorum. Bu radyonun içinde küçücük bir trafo hakim. O yüzden fazla bir voltaj ya da yük çekmiyor. Ama daha fazla yük çekebilen, misal biz bu 200 wattlık adaptörü ne olarak kullanabiliriz? İşte cep telefonumuzu şarj edebiliriz. Ufak tefek işlerimizi 200 watt'a kadar olan, daha düşük wattta olan lehim makinesi olur. Veyahut da daha başka bir şey olur. Misal bunu bir sökeyim. Arkadaşlar onu söktük. Bekleyin. Şurada benim bileme makinem var. İşte bunu bir bağlayalım bakalım şuraya arkadaşlar ne olacak. Bağladık ama gitti. Bir şeye basayım. Bakayım çalıştıracak mı? Şu anda çalıştırdı. Sesini duyabilirsiniz. Şu anda istersek cep telefonumuzu bile şarj edebiliriz. Sadece cep telefonu değil. Öyle ufak tefek pervaneyi de şu anda taksak bile yine çalışır. Arkadaşlar şurayı çiviyle tutturduğum için çiviler yerinde durmuyor. O sebepten dolayı çıkıyor. Ben bu bataryayı tam şarjdayken, full şarjdayken bir denemek istiyorum. Evet, şöyle bir göstereyim. Biraz şarja taktım diğerini. Şöyle 3 diş gösteriyor. Evet, lityum piller çok kaliteli, çok değerli bir bataryaya sahip oldukları için arkadaşlar bunları değerlendirmek şart. Evet arkadaşlar, şimdi şunların uçlarını tam olarak tutturmamız lazım ki oraya tam oturdu bu mesele yok, ama tam oturmadığı zaman buradan sürekli olarak değer kaybediyor. Öyle söyleyelim. Zaten bu da amper güç çekiyor sonuç itibariyle içerisine. Bakın gidip gidip geliyor. Biz burayı şuraya oynattıkça burada değerler değişiyor sürekli arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben eğer bu plan projeyi yaparsam, aklıma koyarsam ben bundan güzel bir taşınabilir küçük, kendisi küçük olacak ama marifeti büyük olacak, öyle bir şey tasarlamak istiyorum. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar lityum pilimizin içini söktük.
Lityum pilimizin üstünde şöyle bir devre var, anakart var. Buradan şarjı dengelesin diye böyle bir şarj şeyi koymuşlar. Yani kaliteli midir, çakma mıdır? Çakma zaten matkabın kendisi de çakma olduğu için şöyle üzerine bir şey koymuşlar. Şurada da 3 adet olmak üzere arkadaşlar 3 adet Lion pil koymuşlar ama pillerimiz kaç amper değerindedir onu bilemiyorum maalesef ki. Bunun için pek bir şey diyemem ama üzerinde kullanılan şeyler kaliteli. Hatta bunlara bazı şeylerde ben baktım, içlerinden bunların yedek pil de koyuyorlar. Bazen bir tane çıkıyor. Ama bizimkinde sadece 3 tane pil yapmışlar. Ve 3 tane pili buralarını puntalamışlar. Artı eksi olmak gereğiyle şöyle basit bir işçilik. Şurada işte bir tane <clears throat> muhtemelen şu taraf eksi. Şu tarafta zaten artı olmak üzere bir kablo da buradan almışlar ve buraya şu devrenin üzerine montajlamışlar. Ve buradan şarja bağladığınız zaman bu piller full doluyor ve kullanıma hazır vaziyete geliyor. Ben batarya şey için, matkap için yapıldığı için biz bunları <clears throat> daha uzun süreli kullanabilmek için şuralara da isterlenirse bir iki tane daha ayrıyetten ilave edilebilir. Belki bu şarj devresi de değiştirilebilir. İki tane daha, belki de 7 tane 8 tane daha olmak üzere bu pillerden kullanılabilir. Artık pillerin hani kalitesini de bilmiyorum. Pillerin kalitesi nedir ne değildir. Ama aklımda böyle bir işte bir plan proje var. Olmadı bizim Levent Usta'yla bir görüşeceğim. Bana şöyle bir tane bir batarya yaptıracağım kendime. Çok istiyoruz ama bir bakacağız bakalım. Ben Levent Usta'ya zamanda bir tane matkap akülerinden vermiştim. Onların içerisindeki boş marka. Onların içerisindeki piller çok kaliteli piller ama bunlar tabi biraz piyasada çakma piller diye geçiyor. Bunlar da muhtemelen biraz daha Lion pillerin çakması olabilir. Hatta bu pillerden şu an benim elimde var. Yani bunun mavisi var arkadaşlar. 40 TL verdim aldım şeylerini falan. Şöyle 3 pil olunca tabi biraz ağırlık oluyor. Plastiğin ağırlığı, biraz da şunların ağırlığı falan. Hani biraz daha ağır. Evet arkadaşlar. Şimdilik kapatıyorum. Bir başka videomda tekrardan görüşmek dileğiyle.